Dadaşlar Diyarı Erzurum'dan herkese selamlar. Erzurum deyince insanların aklına ne geliyor?
Yemek, cağ kebap.
Yemekler geliyor, cağ kebabı geliyor ama yemeklerden önce Erzurum'un müthiş bir tarihi var. En önemli, tarih, en eski tarihi mekanı da bu görmüş olduğunuz Erzurum Kalesi'dir. iki bin beş yüz yıllık tarihi var. Urartular zamanında yapılmıştır. Tabii ki defalarca tadilata uğramıştır ama tarihi dokusunu koruyarak tadilat yapılmıştır. Erzurum'a gelirseniz yemeklerinden önce mutlaka kalesini ziyaret edin. Bu bir dipnottur. Hangi şehre giderseniz gidin, oranın kalesini mutlaka ziyaret edin. Elif çok iyi bilir. Ben yağmur, çamur, kar demeden bütün kaleleri ziyaret ederim. Siz de cağ kebabından önce Erzurum Kalesi'ni ziyaret edin. Minareli Medrese'dir. Buradan yukarıya doğru dik bir vaziyette baktığınızda burayı yapan usta ve çırağın yüz ifadelerini görüyorsunuz. Aynı ifadeler diğerinde de varmıştı. Daha sonra o kırılmış. Çok dikkatli bakarsanız burada ustanın ve çırağın yüz ifadesi görünüyor. Hatuniye Medresesi veya Çifte Minareli Medrese bin iki yüz elli üç yılında Alaaddin Keykubat'ın kızı Hüdavent Hatun tarafından yaptırılmıştır. Anadolu'nun en eski, en güzel şaheserlerinden biridir. O yüzden buraya Çifte Minareli Medrese'nin yanı sıra Hatuniye Medresesi de denmektedir. İşte Çifte Minareyi sembol eden yapı buradadır. Uzun bir tadilat sürecinden sonra hizmete açılmıştır tekrar. Tarihi üç asra dayanan Erzurum evleri bir handan ve on bir evin birleşiminden meydana gelmiş. Sırt sırta yapılmış bu evler. Bunun iki sebebi var. Bir, güvenlik. İki, zorlu iklim şartları. Erzurum'a geldiğinizde mutlaka Erzurum evlerini ziyaret edin. Buradaki tarihi nefesinizin derinliklerine kadar hissedin.
Burası benim dede memleketim aslında. Benim dedem burada yaşamış zamanında. Birçok akrabalarımız da hatta burada yaşıyor bizim. Sen de damat olarak geldin. Ne düşünüyorsun?
Ben öncelikle damat olarak gelmedim. Burada vazifemi yapmaya geldim.
Evet, evet.
beş yıl burada görev yaptım. Bu bölgenin insanını da çok iyi tanıyorum. Ne kadar merhametli olduğunu, içten olduğunu, samimi olduğunu, yardımsever olduğunu zaten çalıştığım iki bin on iki iki bin on yedi arasında gördüm.
Hı hı.
Remember the days we were young, wild and free.
Evet, cağ kebabımız gördüğümüz gibi geldi. Siz yeter diyene kadar getiriyor burada arkadaşlarımız. Ve tadına gördüğünüz gibi doyamıyorsunuz. Cennetten düşen bir parça sanki. Buyurun, afiyet olsun. Evet, Erzurum'a gelmişken meşhur kadayıf dolmasını yemeden gitmek olmaz. Cağ kebabından sonra tatmalık kadayıf dolmasından lezzetini tadın derim. Eğer kısa zamanda dönecekseniz pakette alabilirsiniz. Yani pişirilmemiş.